Para. <laughs> Yani maddi olarak zorluk o kadar.
Bir kere ulaşım. Otobüsler hep dolu, çok geç geliyor. Ulaşımdan çok şikayetçiyim. Ben Kütahyalıyım, aile evinde kalıyorum. Ekonomik olarak çok fazla tabii ki çekiyorum ama bir öğrenci kadar çekmiyorum. Ama ulaşım konusunda çok sıkıntı yaşıyorum.
Baktığın zaman Kütahya gayet ekonomik, öğrenci açısından da zorlayan bir şey yok bence. Okul ve bölüm olarak zorlanıyorum işte malzeme alımında falan.
Evet ya.
O kadar.
Öğrenci olarak biraz ödevlerimiz yoğun şu ara. O durum bizi biraz zorluyor. Onun dışında gayet okey şu an ilk döneme göre bizim ilk sınıfımız. İlk döneme göre gayet okey gidiyor her şey. Tabii biraz zorluklar çekiyoruz gene. Derslerde de bazen anlamayabiliyoruz. Teknik resim derslerimiz var. Biraz zor geçiyor ama yavaş yavaş alışacağımızı düşünüyoruz inşallah. Herkes üniversite tabii kendini geliştirmek, ufkunu genişletmek açısından olabilir tabii ki ama tabii ki sanayide de veya başka meslek gruplarında da elemana ihtiyaç var. Üniversite okumadan da güzel yerlere gelinebileceğini düşünüyorum. Belki de daha iyi yerlere gelebileceğini düşünüyorum. Kişinin kendisine bağlı.
Projeler, çizimler. Paramız yok, arada işe başlıyoruz. <laughs> İşe gidiyoruz, çalışıyoruz öyle. Ya ailemize zorluk olmasın diye ama çünkü benim kız kardeşim de okuyor. İkisini aynı anda okutmak biraz zor oluyor.
Kütahya'da yapılacak hiçbir aktivite yok, hiçbir şey yok. Öyle olunca sürekli yani yine Bursa'ya gidesim geliyor. Sürekli gidemiyorum da dersler çok zorluyor. O yüzden öyle bir ikilemde kalıyorum. O konuda zorlanıyorum ben.